Qabisata an ebihi radıyallahu anhu kâle semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul el-iyafetu, bazı kuşlara bakarak, yani kuşların evvelden hep söylerlerdi baykuşla ilgili mesela. Bir eve konmuş işte o evde yıkılır şeyle olur diye hep böyle uğursuzlukla ilgili. Eğer kuşlarla ilgili bakıp bir uğursuzluk oradan çıkarmak. Ve tiyaratu, uğursuzluk saymak, uğursuzluğa inanmak. Ve targu, yıldızlara bakarak veyahut da işte onlardan bir şey çıkarmak. Minel cibti ve turgu minel cibti, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu putperestlikten bir parçadır diyor. Uğursuzluğa inanmak, kuşları uğursuz görmek veyahut da işte yıldızlara bakarak uğursuz bir şeyler çıkarmak bu putperestlikten bir parçadır diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem.